Mehmet İbrahimoğlu'nun hazırlayıp sunduğu Gündem programının bu haftaki konuğu Barış ve Damlalar grubunun Barış'ı oldu. Düzcelilerin yer aldığı grup üyelerinden Barış ve Damlalar'ın Barış Korkmaz'a önemli bilgilendirmelerde bulundu. Barış Korkmaz programda şunları kaydetti.
Ben biyokimyacıyım, anzimolojistim. Doktoramı 2000 senesinde Fransa'da yaptım. Daha sonra çalışmalarımı devam ettirmek için Amerika'ya gittim. Ve daha sonra da Münih'e, Almanya Max Planck Araştırma Merkezi'ne gittim. Daha sonra Fransa'ya döndüm ve doktoradaki hipotezlerimi, teorilerimi hayata geçirmek için Fransa genelinde bir sınav kazandım. Devlet kadrosu. Fransa'da ilk dörde girme başarısı elde ettim ve daha sonra bir grubumla, doktor öğrencilerimle, master öğrencilerimle çalışmalarımıza başladık. Araştırmacıların araştırmanı yapabilmesi için bir problem olması lazım. Ben biyolojistim, bir hastalık olması lazım. Doktoramı kronik akciğer hastalıkları üzerine yaptığım için 2010 senesinden beri geliştirdiğim stratejileri ilaçla hastalara şifa vermekti benim projem. Siz kısa bir şekilde KOAH hastalığından bahsettiniz. KOAH maalesef şu an tehlikeli bir hastalık. Şu an dünyada dördüncü ölümcül hastaların başında geliyor. 15 sene sonra üçüncü sıraya geçecek. Maalesef diyorum, dünyada her yıl 3,2 milyon kişi KOAH hastalığından hayatını kaybediyor. Ve Fransa'daki hekimler 300 milyon, 250 milyon civarında dünyada KOAH hastası olduğunu söylüyor. Ama Türk hekimler 500-600 milyon civarında diyorlar ama ben sanıyorum 500 milyonun çok rahat üzerinde bir hasta var. Böyle büyük bir hastalık, böyle bir ölümcül bir hastalık olduğu için tabii akciğer üzerine çalışan bilim adamları da, bilim insanları da ilaç geliştirmek zorundalar. KOAH çok hastalığı anlatmayacağım ama sigara, hava kirliliği, akciğerlerde sanki virüs, bakteriler varmış gibi bizim savaşan hücrelerimizi aktif duruma geçiriyorlar. Ve çok uzun seneler boyunca kandaki hücrelerimiz, nötrofil adı verilen hücreler akciğere geliyorlar ve burada sanki bakterileri öldüreceklermiş gibi, virüslerle savaşacaklarmış gibi içindeki toksik molekülleri akciğere veriyorlar. Ve bu da uzun seneler sonunda Covid'den de görmüşsünüzdür, nefes almamızı sağlayan küçük alveolar torbacıkları çok etkiliyor ve nefes alınmayacak bir duruma geliyor. Bu hastalık, bunu televizyonlarda da spotlar var Türkiye'de, ben de gördüm. Sanıyorum kamuoyu bu hastalık hakkında çok bilgili.
Yok yok, herkes biliyor canım en azından.
Şimdi ikinci bölüm, böyle bir hastalık varsa ne yapmak lazım? Zoru bu. Bu hastalığı nasıl durdurabiliriz? Çünkü maalesef diyorum durduramıyoruz. Hastalıkta enflamasyon, savaşan hücreler o kadar çok akciğere saldırıyorlar ki onları durduramıyoruz.
Ve bu hastalık için strateji geliştirmemiz gerekiyordu. Ben 2000 senesinde başladım doktora tezime ve değişik bir strateji geliştirdim doktora tezimde ve doktoramın sonrasında. O senelerde katepsin C adı verilen hepimizde olan bir molekül biliniyordu. Ve 1990 senesinde, burası çok önemli, hep söylüyorum, Türk hastalarla İngiltere'deki Pakistanlı çocuklarda bu katepsin C'nin milyonda bir görülen hastalıkta etkisiz olduğunu ispatladı bilim insanları 1990 senesinde, 99 senesinde. Şu anki teknolojimiz Koç Üniversitesi ile bunu çalışıyoruz. Nanopartiküller dediğimiz yuvarlak küçük küçük toplar düşünün. Bunun içine ilacı koyuyoruz ve bunlar akıllı moleküller diyelim, gidip kanseri buluyorlar, kanserli hücreyi. Ve içindeki bizim ilaçımızda, denediğimiz ilaçta kanserli hücrenin içine iniyor ve bu ilaç kanserli hücreleri öldürme şansı da var. Şu an denemelerde %40-50 kanserli hücreler ölüyor. Şu anki yaptığımız olay bu. Niye Koç Üniversitesi'ni seçtik? Koç Üniversitesi'nin Kimya Fakültesi bu konuda uzman. Kanserli hücrelerde çalışıyor. Ve zaten her üniversitenin, her araştırma merkezinin uzman olduğu bir dal vardır. Mesela başka üniversite, örnek veriyorum, pankreas kanserlerini çok üzerine çalışmıştır. Başka bir üniversite KOAH ve KOAH benzeri hastalıklar. Bizim anlattığımız strateji birçok hastalıkta etki gösterebileceği için üniversitelerde hemen bir bağlantı kurabiliyoruz. Eğer bizim konsorsiyumumuzda böyle bir şey yoksa biz size ilaç gönderelim diyoruz veya biz size mutasyonlu fare gönderelim, modellerde yapalım. Siz bunu geliştirin, konsorsiyumda ilacın bakalım hangi hastalıkta etkisi olabilir. Türkiye'deki, İstanbul'daki araştırmacı arkadaşlarıma da söyledim. Bu olay çok enteresan bir olay. Türkiye'nin bu olayı da sahiplenmesi lazım. Ve şu an yapmak istediğimiz hasta olmayan fareleri ben Türkiye'ye getirmek için uğraşıyorum. Ama bunlar mutasyonlu fareler. Aynı mutasyonlu doğmuş bebekler gibi mutasyon var. Ve bu fareler hasta olmuyorlar. Bu farelerden bahsettim demin. Bunlara sigara dumanı da verseniz KOAH olmuyor fareler. Ve bu fareler Amerika'da var. Almanya'daki konsorsiyumdaki, Kuzey Almanya'daki bir birlikte çalıştığımız bir araştırma merkezinde var. Biz onları Fransa'ya getirdik. Hatta benim çalıştığım merkezin 80 kilometresine kadar bir yerde bu fareler geldi. Şu anki yapmak istediğim bu fareleri Türkiye'de de getirmek. Çünkü bu farelerde denemek çok güzel ve çok kolay. Eğer örnek veriyorum bir pankreasta, pankreas kanserinde bu mutasyon koruyorsa bu farelerde bunu çok çabuk görebiliriz ve ilacı pankreas kanserlerinde örnek verdim deneyebiliriz.
Ya insan vücuduyla fare vücudu aynı mı?
Şöyle memeli olduğumuz için fareler bize yakınlar. Fizyolojik prosesüsler bize yakın. Bir de şöyle bir şey var. Fare biraz insandan uzak.
Farede çok iyi tanıyoruz. Laboratuvarlarda geliştirilmiş fareler var. Bütün genleri çözüldüğü için fareleri bir deneme yapıp onu anlamak çok kolay. O yüzden fareyi seçiyoruz ama her zaman öğrencilere söylediğimiz, derslerde söylediğimi söyleyeceğim. Farelerde bir sonuç elde ettiğiniz zaman çok güzel analiz etmeniz lazım. Çünkü unutmayın, farede her şey olur ama insanda olmayabilir.
Ha.
Çünkü çok büyük farklılıklarımız da var. Bundan başka bizim şu an MESAM raporlu 3 tane daha kopyalanan, birebir kopyalanan, birebir kopyalanan şarkısı.
Hadi ya. Hangileri var?
Bir tanesi Mecburduk Ayrılığa. İlk geldiğimiz albümde çok söylüyorduk. İçinde çok güzel bir şiiri olan bir şarkı.
Hı.
Hatırlıyorum, koleje telefonlar geliyordu şiirli şarkı diye. O şarkı kopyalanmış. Şu an kopyalanan önemli değil. Zaten takip edenler bizi biliyorlar ama popüler bir türkü söyleyen bir kişi. Ona da önümüzdeki günlerde hukuki süreç başlayacak. Ondan sonra Sensizlik şarkımız var bizim. Sensizlik beni vurdu. Burada çok söyledim. O şarkı da birebir kopyalanmış.
Hı.
O şarkıyı da Arapçaya çevirmişler.
Hadi ya.
Türkçesi var. Evet, <laughs> onu ilahi yapmışlar. İlahi.
Aa.
Onu da aynı bütün bilgiler MESAM'la paylaşıldı. MESAM'da birebir aynıdır diye rapor verdi. Şu an onun da mahkemesi önümüzdeki günlerde başlayacak. Bir tane başka bir şarkımız da film müziği olarak yapılmış. O da tespit edildi. O da MESAM'a yazılar yazıldı. Onun da haberlerini bekliyoruz.